Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size odamı göstereceğim. Şimdi oda turuna geçelim. Evet, burada kapımız var. Kapının kilidi yok. Bunu çok dert ettim başta. Dedim ki kapının kilidi yok, ne yapacağım? Ama herkes kendi halinde burada. O yüzden çok da sorun değil yani. Sonra burada valizim var. Bu arada benim bir geçenki videoda çektiğim valizim son anda e, şey oldu. Fermuar yerinden dikiş attığı için onu tekrar tamire verdik. İşte değiştirecekler bir şeyler bir şeyler on on beş günü bulur dedi. Benim o kadar vaktim olmadığı için tabii ben de yeni valiz aldım. Ama daha iyi oldu. Büyük aldım. Sonra şöyle odanın olmazsa olmazı bir vantilatörümüz var. Gerçekten bu olmazsa nasıl uyuyacaktım bilmiyorum. Şöyle şurada yatağımız var. Burada bir çerçevemiz. Burada market poşetlerimiz. Şurada ayakkabılarım var. Sonra böyle panjurlu bir penceremiz var. Bu apartman boşluğuna bakıyor sanmıştım başta ama güneş alıyor, tepesi açık yani. Sonra burada böyle masamız var. Ve burada böyle dolabımız var. Buraya aldığım abur cuburlar var. Pringles özellikle bir nokta altmış beş euroya aldım. E, bu kadar. Yani fotoğraflardan birazcık farklı aslında baktığınızda. E, yani fotoğraflarda daha büyük falan duruyordu ama temizlik açısından güzel yani, herhangi bir sıkıntısı yok. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. E, videoyu kapatmadan önce sizinle birazcık sohbet etmek istedim. E, buradaki hayatım, yolculuğum, okulum, okulumun ismi ne? <laughs> Hepsiyle ilgili konuşacağım şimdi. E, hazırsanız başlayalım. Ben on altı Temmuz Cumartesi günü Valencia Havalimanı'na indim. Uçakta hiçbir sıkıntı yaşamadım. Keza havalimanında da öyle. Zaten geçenki videoda da söylemiştim size onu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan uçakla geldim. Zaten uyudum çoğunlukla. E, Valencia'ya indim. Valencia'dan sonra iki saat trenle Alicante'ye geçecektim. Trende şöyle bir şey yaşadım. Ben internetten e, bilet almıştım. E, yirmi euroydu bilet ama ben on altı euroya aldım. Nasıl aldım? Ee, öğretmenimle beraber ayarladık zaten bu geliş sürecimi. İşte buradaki okulumu ben ona sordum. Ee, onunla beraber baktığımızda tren sayfasının sitesinde e, işte bazı kartlara indirimler olduğu yazıyordu. İşte Isaac, Joven, bir şeyler gençlikle ilgili, işte gençlik kartı, öğrenci kartı ve bir sürü seçenek vardı. Dedik biz de birini çıkaralım bari, hani indirimli gideyim. Ondan sonra e, biz de işte ben de birini çıkardım, uluslararası öğrenci kartını. altmış lira gibi bir ücreti vardı. Sanal kart zaten. E, neyse trene binerken biletlere bakmadılar. Trene bindik biz, gidiyorduk. İşte görevli dolaşıyor biletlere bakmak için. Sordu bana biletimi. Ben de biletimi gösterdikten sonra bana dedi ki işte o kartını gösterir misin? Ben de açtım gösterdim online olarak. Dedi ki bu geçerli değil.
E, dedim nasıl değil? İşte yok bu olmuyor falan filan, böyle bir sürü şey açıkladı. Ben zaten gerildim orada. <laughs> İşte sonra e, dedi ki bu bilet geçersiz, tekrardan normal bilet almanız gerekiyor. Ben başta anlamadım. dört euro daha üstüne koyacağım. Hani yirmiye tamamlayacağız diye düşündüm. Kadın dedi ki olmuyor. İşte bu bilet tamamen iptal olacak. Neyse tamam dedim. yirmi euro daha verdim. Yani yirmi euroluk tren bileti bana otuz altı euroya patlamış oldu. Ama olsun. Olur böyle şeyler tabii ki. Daha ilk seyahatim sonuçta. Trenle de güzel geçti. İşte dediğim gibi Türk arkadaşlarım vardı. Onlardan biriyle aynı terminalde indim. İşte sonra sordum. E, kalacağım odanın anahtarını bir tane otelin resepsiyonuna bırakıyorlardı. Hani yedi yirmi dört gelirsek eğer ki gece vakti örneğin. Hani oradan alabilelim diye. Ee, işte otelin mesafesine baktım. Taksi dediler götürmez, kısa mesafe. İşte bir de o gün bir şey vardı sokaklarda. Polisler falan duruyordu yolda. Bazı yollar kapalıydı. Taksiye binme işte götürmez falan dediler. Tamam dedim ben de. Neyse yürüyeyim dedim. on bir dakika gösteriyordum. Ay ama ben o koca valizle yürü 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 bitmedi yol. Neyse sonra anahtarı aldım. Dedim ki ben buradan taksiyle geçeyim. on dakika daha konaklama için gidecektim. E, sonra işte resepsiyondaki çocuk tamam dedi. Taksi çağırdı. Bekliyoruz bekliyoruz. Taksi gelmedi. Ondan sonra e, işte tekrar taksi durağını aradı. Tekrar söyledi. on beş yirmi dakika dediler. E, akşam zaten saat sekizde falan geliyordu yani. Burada dokuz buçukta marketler kapanıyor. Pazar günü de çoğu market kapalı diye ben işte diyordum hani hemen eşyalarımı bırakır markete giderim falan. Hani ona da yetişmem lazım bir yandan. E, sonra neyse taksi gelmeyince tamam dedim ben yürüyeyim o zaman. O valizle yine çeke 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 dinlene dinlene yollarda neyse ki bir şekilde geldim. Geldim ki ne göreyim? Odam en üst katta ve asansör yok. Neyse tek başıma tek basamak basamak bir şekilde çıkardım. E, geldim işte odama bıraktım direkt eşyaları. Kimse yoktu zaten hani geldiğimde. E, ondan sonra çıktım markete gittim. En yakın markete baktım işte Google Maps'ten. Ya mutlaka internetiniz olsun bu arada, hani gittiğiniz yabancı bir ülkede kesinlikle olmalı, hele ki ilk etapta. E, ben hafta sonu için kendi Türk hattımı açtırmıştım yurt dışına. E, sonra ben uzun kalacağım için, iki ay kalacağım için hani iki aylık da bir hat çıkarayım buradan diye düşünüyordum. İşte cumartesi pazar normal hattımı kullandım Türkiye'dekini. Sonra pazartesi günü buradan Vodafone'dan hat aldım. Onu da Instagram'dan paylaşmıştım. yüz gigabaytını on beş euro ödedim. Bir aylık bu arada. Bir ay sonra tekrar yenileyeceğim. Zaten ondan sonra da gitmiş oluyorum. Ee, neyse. Ben markete gittim, geldim. O gün öyle geçti bir şekilde yorgun argın. Sonra pazar günü çıktım birazcık yürüyeyim falan dedim. İlk günlerim böyleydi. Tabii bir iki gün e, şey yaşadım. Böyle bir yalnızlık, depresyon demeyeyim de yalnızlık şeyi doldu içime. İşte ben ne yapacağım burada iki ay kimse benimle konuşmuyor. E kim seninle konuşsun yani <laughs> zaten hani mantıken baktığınızda tanımıyorsun sen kimseyi. Onlar da seni tanımıyor.
İşte ben hani böyle bir anda bir şey oldum. O herkes de olur illaki ama ben hiç yalnızlığı seven bir insan değilim. E, o yüzden ondan da biraz kaynaklanıyor yani. Hani böyle bir iki üç gün afalladım biraz. Neyse ki şu an her şey yolunda. Şimdi e, kaldığım yer hakkında konuşayım. Biz şu anda burada dört kişi kalıyoruz. Ama bugün beşinci arkadaşımız da gelecekmiş. Şu an üç kız bir erkeğiz ama dört kız bir erkek olacağız. Ortak mutfak, banyo. Hani temizlik açısından öyle çok bir sıkıntı yaşamıyorum. Zaten hani marketten de aldım banyo için, tuvalet için özellikle. Ee, hani odamda da başta ilk geldiğimde kapının kilidinin olmaması beni rahatsız etmişti. Ama hani zaten çok değerli bir şeyim yok. Her zaman cüzdanım, pasaportum yanımda. Hani bilgisayarımı getirmedim. Sadece küçük bir tabletim var. O da yani milattan kalma falan. <laughs> O yüzden hani çok değerli bir şeyim yok diyebilirim. Ee, o yüzden onu sıkıntı etmiyorum. Alıştım. E, buradakilerle de işte arada yemek yiyoruz, tabii ki konuşuyoruz ama genel olarak herkes odasında, hani kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Öyle hani ortak alanda da pek oturulmuyor, öyle söyleyeyim size. Buzdolabı da işte raf raf ayrılmış. E, herkes rafına koyuyor. Evet, gelelim okula. Okulumun ismi Proyecto Español. Ben Akademia Contacto sitesinden kayıt yapmıştım ama sanırım orası merkezleri oluyor. Kendi siteleri de var okulun. Zaten şuraya ekrana yazıyor olurum. Proyecto Español. Ee, dediğim gibi konaklama ile okulumun arası on dakika. on dakika yürüyorum. Ee, okulumdan genel olarak memnunum. Hani öğretmenimden de memnunum şu anlık. Ee, böyle çok sosyal bir okul. Her gün hani etkinlikler yapıyorlar. Cumartesi günleri de yakın çevredeki gezilecek yerlere gezi düzenliyorlar. Ekstra ücret oluyor ama çok cüzi bir şey yani. Öyle çok pahalı yapmıyorlar yani. Hiç Türkiye rastlamadım okulda bu arada. Hani çok böyle Polonyalısı, Almanya, Fransa, İrlanda, Amerika böyle hepsini gördüm ama hiç Türk yok. Yani zaten e, şu anda birazcık zor yeşil pasaportu olmayanlar için özellikle vize alma derdi gerçekten çok zor. E, ben okulumda haftada on beş saatlik kursu seçmiştim. Gramer kursuydu. Yani gramer diye yazmıyordu ama direkt on beş saatlik kursu seçmiştim ben. Ama şöyle bir şey oldu. Çok fazla konuşmuyoruz derslerde. Benim zaten buraya geliş amacım konuşma pratiği yapmaktı. E, konuşmadığımızı görünce ben de gittim konuştum. Dedim ki ekstra da bu arada on saatlik konuşma kursu var benim okulumda. Yani sadece Alicante ve Granada şubesinde. Dedim ki ben ona geçmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey de var ama konuşma kursunun fiyatı daha uygun. Benim gramer kursu daha pahalı. Yani onlar zaten paramı geri vermezlerdi muhtemelen. Hiç teklif dahi etmedim. Hani o yüzden ben bir kafamda hani eşitleme yaptım, hesapladım. dört hafta gramer, altı hafta konuşma olarak değiştirdim. Normalde sadece sekiz hafta gramer almıştım.
Ee, süre uzadı diyeceksiniz şimdi. sekiz hafta gramerse altı hafta konuşma, sonra dört hafta gramerle değiştiriyorsan süre uzadı diye düşünüyorsunuz. Ama işte süre uzamasın, hani konaklamaya ekstra bir şey vermemek için şöyle ayarladım. Zaten konuşmayla gramerin saatleri farklı. Aynı günde ikisine de gidebiliyor olacağım. Ee, o yüzden ilk iki hafta sadece gramer, sonraki iki hafta hem gramer hem konuşma, sonraki dört haftada sadece konuşma olarak ayarladım. Ki bence böylesi daha iyi oldu. Hani hiç gramer almamak da kötü aslında şu açıdan. Mesela ben hani kursun ilk başlarında diyordum ki ben bunları okulda gördüm zaten, işte ne yapacağım burada tekrar niye görüyorum falan diye hani düşünmüştüm. Ee, ama böyle üstün körü geçtiğimiz şeylerin detayına da iniyoruz burada. Ee, o yüzden gramer de almak iyi aslında. Yani böyle şu anlık çok memnunum. İyi oldu. altı hafta konuşma, dört hafta gramer şeklinde. Ee, dediğim gibi ben yine bu arada toplamda bin yedi yüz euro vermiştim. Tek kişilik oda. Özellikle söylüyorum bunu. Tek kişilik oda fiyatı daha yüksek. Sanırım iki kişiliği yetmiş beş euroydu. Tek kişiliği haftalık doksan euroydu. Tek kişilik oda ee, ve işte gramer kursuna bin yedi yüz euro demiştim. Ama şu anda dediğim gibi konuşmayla değiştirsem de hani onu eşitledim. Okul vize desteği veriyormuş sanırım. Ama ben dediğim gibi hani direkt yeşil pasaportum olduğu için o süreci çok fazla bilmiyorum. Ama yakın bir arkadaşım var, o okulla mailleşti. Hani o da gelmek istiyor. Ona demişler ki en az yirmi beş saatlik bir kurs alman gerekiyor. E, bu da yine aklınızda olsun ama siz yine de okula sorun dediğim gibi. Hani ben çok bilmiyorum bu vize süreçlerini, hani ne şekilde ilerliyor, ne yapmanız gerekiyor. E, onu yine okulla konuşmanızı tavsiye ederim. Evet, gelelim arkadaş edinme mevzusuna. Şimdi benim burada kaldığım arkadaşlarım var. Bir de okulda arkadaşlarım var. Bir de Türk bir takipçim var. Onunla da görüşüp tanıştım burada. Ee, hani yani şu anlık memnunum diyebilirim çevre açısından. Hani maksimum verimi almaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim size. İşte buradaki kalan arkadaşlarım mesela İrlandalı, Fransalı, Amerikalı. Hani üçünün de İngilizcesi iyi derecede. Hani benim de çok kötü sayılmaz ama e, hani böyle İspanyolca takıldığım yerlerde İngilizce bir şeyler de söylemeye çalışıyorum. Onların çok iyi bildiğini bildiğim için. Çünkü hani seviyelerimiz eşit değil hepimizin burada İspanyolca seviyelerimiz. Hani böyle hem beynim İngilizce çalışıyor hem İspanyolca çalışıyor, arada böyle bir şoka falan giriyor. Ee, hani o açıdan da birazcık iyi. Dediğim gibi buradakilerle hani görüşüyoruz, dışarı çıkıyoruz. Okuldaki arkadaşlarımla da keza plan yapıyoruz. Ama şöyle okulda e, sınıfımdaki kişiler yani çok uzun süreli gelmemişler. Totalde iki üç haftalık gelmişler. Ama burada kaldığım kişilerin hepsi iki üç aylık gelmişler. Yani kaldığım kişiler değişmeyecek ben gidene kadar. O yüzden bunun için çok memnunum yani. Hani sürekli evde başka birini görmek, hani ne bileyim mutfağı kullanıyorsun, banyoyu kullanıyorsun, farklı farklı kişiler olsaydı birazcık sıkıntı olabilirdi. O yüzden o açıdan kendimi şanslı görüyorum. E, okulda da dediğim gibi E, gidenler de olacak, kalanlar da, işte yeni gelenler olacak. İlla ki yine böyle böyle hani çevre edineceğiz. Benim Türkiye'de de çok fazla arkadaşım yoktur öyle sürekli görüştüğüm, konuştuğum. E, hani burada da dediğim gibi başlarda zor oldu benim için. Hani ben ne yapacağım burada falan dedim. Ama o duvarınızı kırmanız için gerçekten tek başına gelmeniz güzel bir şey. E, zaten buraya herkes tek başına geliyor bir de. Herkes birbiriyle konuşmaya çabalıyor. Herkes birbiriyle tanışıyor. E, hani o yüzden iki üç günden sonra hiçbir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum ben. Dediğim gibi zaten okula gidiyorsunuz. Okuldan çevreniz oluyor. İşte böyle bir yerde kalmak da bence aile yanından kalmaktansa daha iyi. Burada da çevreniz oluyor, arkadaşlarınız oluyor. E işte dediğim gibi hani bir Türk birisi de var takipçim. Hani kendi milliyetinden birini görmek de güzel bir yerde. E zaten o çalışıyor, hani çok sık görüşemesek de yine de hani burada olduğunu bilmek insana rahat hissettiriyor. E, şimdilik arkadaş da böyle. Yani size diyebileceğim şey hani çekinmeden konuşun. Bilseniz de bilmeseniz de İngilizce, İspanyolca, işte Fransızca, İtalyanca hiçbir fark etmez. Hani bir şekilde konuşmayı zorlamanız lazım kendinize. Zaten yurt dışına çıkıyorsanız amacınız budur çoğunuzun. Ee, hani arkadaş da birazcık dediğim gibi sıkıntılı mevzular. Burada e, o herkesin e, enerjisiyle, herkesin böyle yalnız oluşusuyla, oluşusu, oluşuyla e, kısacası güzel arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, İspanya'daki hayata gelecek olursam da e, gerçekten Alicante birim olarak uygun bir şehir. E, ben geçen gün bir pizza bir kolaya altı euro dedim. Markette de en en fazla yirmi iki mi yirmi bir mi öyle bir şey ödedim diye hatırlıyorum. Zaten ara ara da Instagram'dan sizinle paylaşıyorum fişleri. E, hani öyle çok pahalı değil. Bence gayet de yaşanılabilir bir şehir. Ve hani insanlar gerçekten birbirine saygılı. İşte ne bileyim ben yolda yürüyorum. Biri varsa ben gittiğim sırada hemen kenara çekiliyor. İşte arabalar keza öyle yol veriyor. Herkes trafik kurallarına çok uyuyor. E, ve maske toplu taşımada zorunlu. Hani takmayan bir kişi bile görmedim şu ana kadar. Herkes hani kurallara uygun olarak yaşıyor gerçekten. Benim tecrübe ettiğim bilgilerim bu kadar şu anda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.